Çekme, geliyorum seni almaya.
Tamam.
Gitmişler tamam.
Kayıttayım, haberin olsun.
Ama onlar nasıl indirecek? İndirilecek ki hemen?
Lan gitmişler gitmişler.
5 dakikam var.
Ya sen quit mi attın?
Ya normalde malikane mekan nasıl böyle
Evet.
Hard RP kardeşim, hard RP kardeşim.
basılıyor ya? Normalde basılamaz ya.
Abi ben çok saçma kurallar var sunucunun.
Yaman, Yaman hard RP.
Burada iş yapacağım, adam gelip sıkıyor mesela.
Bin bin bin, seri bin seri bin.
Eskiden ne diyorlardı değil mi Ahmet abi?
Hı.
İşletme basmak yasak. Bura nere?
Normalde yasaktır zaten. İşte.
Ya TS gitti amına koyayım.
Eskiden uyarı veriyorlardı işletme basanlara. Şimdi hiçbir şey yapmıyorlar.
Ya abi normalde yasaktır. Bak hala geliyor, hala oynuyor.
Geri geldiler Yaman.
Yine mi geldiler?
Hayır, kapıdalar Yaman, kapıdalar.
Üstümde de cephane var ha resmen. Silah var, zırh var, her şey var. Bak hala geldi. Ne yazacak? Ya olumsuz gözüm, olumsuz. Niye anlamıyorsun? Ya bununla konuşayım bu veletle ya. Çocukturlar hepsi.
Ha, bizim çocuk değil mi bu?
Vur lan, arkandaki adamı vur.
Silah mı var yarram?
Ahmet abi?
Çabuk al. Ahmet abi
Bizden değil
Aa, al beni,
ben
mi bu çocuk?
al al hastaneye götür.
alırım silahımı.
Lan o almadı.
Alo. Bu kimdi la?
Başkasını aldı. Öldü.
3 dakika kaldı.
Yaman 3 dakika.
Ay, Ahmet abi geliyorlar senin. Ahmet abi kapıdalar mı? Ahmet abi.
Aldı. Birisini aldı gitti.
Koruma geldi, diğerini aldı gitti.
Dur dur seni de alsınlar abi, söyleyeyim dur. Dur bekle, Musa'lar oluyor. Dur Musa Musa Musa.
Musa'yı da vurdular. Herkesi vurdular herhalde. Bilmiyorum da.
Hayır Yaman, bir kişi hayatta kaldı. O da aldı götürdü onu.
Musa Musa gel al beni.
Vay Musa komiserim.
Ha, Musa geldi aldı. Tamam. Sağ ol.
Gelin gelin.
Yetişemez ama biliyorsun değil mi?
3 dakikam var ona göre.
Yetişemeyecek.
Bak o tahmin etti.
Musa.
Ya bu.
3 dakikam var. Devam devam devam.
Adam ezdi lan.
Sıkıntı yok.
Benim bunların belasını
Yetişemeyeceğim gibi.
Düşmeyeyim ha.
sikeceğim.
Dikkat et yavaş yavaş.
Onları sikeceğim ben bekle. Bir sigara aldım da.
Ahmet abi geldi, aldılar mı seni? Ahmet abi.
Musa geldi Musa.
Aldı da 2 dakikası var.
Heh, tamamdır abi.
2 dakika.
Pide alsaydım hemen gelirdim de pide yedim.
Abi söyle de sesli hemen bassın gelsin ya. Şey Musa. Ay.
Bas bas.
Tamam.
Bunlar kim?
Yavaş yavaş düşmeyeyim ona göre Musa.
Ya bana yavaş gidiyor. Bizde filanı yok kardeş. Bam bam bam.
Musa sakin ol, sakin.
Gaza geldim lan.
Sakin ol.
Musa Ahmet abi alıyor. Musa Ahmet abi alıyor.
Aldı beni, aldı. Musa'yla şu an hastaneye gidiyoruz.
Bir dakika.
<laughs> İyi var.
Bir dakika bakalım.
Evet, 2 dakikam var.
İyi yetişti.
Açılın.
Yetiştirir yetiştirir. Aynen.
Açılın yandan. Ağır hasta mı var?
Ağır vasıta var diyor. Evet. Gözüm benim. <laughs> Yetiştirdi valla.
Ha destekmiş hepsi.
Açıl açıl açıl.
Aslı nerede?
Bas bas.
Yaman.
Hadi gel abi.
Aslı'nın rolde mi?
Kalakutu.
Bastım.
Aslı giriyordu 5 dakika.
Sağ ol. Eyvallah. Tamam.
Önemli değil.
Aslı'nın sunucuya girmiyor ki oğlum. Aslı Five.
Yetiştirdi valla. Valla Musacık yetiştirdi.
Aslı Aslı Yaman Aslı Five'ın bile açmamış oğlum.
<laughs>
Abi sen geldin mi? Heh.
Keşke banlasa buradan da biz çıksak gitsek valla sunucudan.
E kasanı mı kullandın?
Vallahi ya sıkıldım amına koyayım.
Hayırlı beni getir.
İnşallah banlanırız amına koyayım.
Beni getir.
Adam.
Valla Musa yetiştirdi.
İnşallah banlanırız. İnşallah.
Gözümsün Musa. Aferin.
Amına kodumu toplana gidip sıkalım.
Eyvallah.
Bunların hepsini siktim hepsini.
Yürüyün gidelim malikane abi, herkes gelsin.
Bekle.
Sen niye Yaman oğlum.
Beyler herkes malikaneye diyor. Yaman diyor.
Yaman sen niye öyle dedin ki şimdi bana falan oğlum manyak mısın daha dur.
Bak geçide yok. <laughs>
Banlanak amına koyayım vallahi sunucu mu?
Ayarlarız ayarlarız. Görme.
Malikaneye gidelim, sonra karar versin, oradan gideriz, bunları toplarız.
Amına kodumu çocuğu.
Herkes dur malikane geçecek.
Para var mı bende?
Beyler atlayın malikaneye.
Birinizde para var mı? Alo.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Ne?
Para.
Helikopter çıkartın yerden
Çıkmıyor helikopter. Tamam geçecek.
Yo.
sıkarlar.
Yola çıkak, yola çıkak. Dur yola çıkak, çıkaracağım. Dur yola çıkak.
Kullanacaksın tamam iyi kullan.
Ha, ben kullanayım.
Hadi hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Yok lan helikopter
Malikaneye.
Malikan ben kullanayım, benim üstüme silah var, bir şey yaparlarsa karşı.
çıkmıyor. Abi helikopter çıktı, helikopter çıktı, gel gel.
Ha helikopter çıkartlar, durun.
Helikopter.
Koşun koşun maniken. Ahmet abi gel.
Tamam. Bak dışarıda. Ha.
Ama gel Musa. Sen
Geliyorum.
Atlayın.
arkaya ben bineyim.
Yer var mı yoksa alayım sizi kucağıma.
Var.
Tamam.
Çalıştır çalıştır.
Şöyle adamlardan bıktık ya.
Ona HDM atayım mı HDM? Onlara.
Bin Tekin. Kalk kalk siklet kalk.
Emir burada mı Emir?
Efendim.
Sür sür sür, onlardan birisini gördün mü direkt sıkalım.
Ha. Yaman böyle giderse aynen Emir sunucuyu halletsin, kendi sunucumuza gideriz ya.
Kalk abi.
Aynen.
Abi zaten diyorum paket
Aşağıya düşelim.
Ha.
yap diye. Emir bekliyoruz şu an.
Yok yok sıkıntı yok.
Aynen.
Ama hemen sana şunu söyleyeyim.
Yaman Bey, bende silah gitti ama.
Küçük bir yanlışlıkla bug çıkartmış olabilirim.
Hayda sıçtık.
Bir şey olmaz.
Öyle kötü bir şey değil. Ahmet abi benzinliğe giriyorsun ya.
Aynen.
Hı.
Ha.
Fazla hızlı girersen o patlıyor.
Cuma günü sevkiyat olacak.
Sorun değil ya, o
E tamam GTA 5'ten
Her cumada
kadar olsun, bir
şey.
sevkiyat olacak ama bir türlü yapmıyorlar.
şey olmaz.
Yani biraz daha adam toplayalım. Aslında biz sadece
Malikane
Ya aslında
Burada dolaşıyorlar, burada
malikane.
şimdi girmez valla.
dolaşıyor.
Sana Yaman bak sana şunu söyleyeyim.
Yaman adamlarına söyle gitsinler adam
Çıkmadan bak
Burada burada burada
toplasınlar.
ya ben diyorum ki Yaman
sıkma burada.
Tamam. İn abi,
çıkmadan köküne kadar adamları çıkarsın.
Aynen.
havadan sıkalım. Kal öyle.
Herkes alsın diyorum ben. Tüm
Yaman'ı Bey
Dur bekle.
ekipleri.
üzerinde kıyafeti yok ya.
Nasıl yani?
Sunucuda kim var gelebilecek yanına alsın götürsün.
PD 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 silah indir PD.
Aynen. Ben de onu diyorum. Aynen adam çeksin resmen.
Ay ay abi ne pidisi onlardan git düş.
Zaten sunucu batmış daha ne yapsın?
Onlardan mı?
Evet git düş peşine sıkayım şunu.
En azından Yaman'ın karını olur.
Yani.
Dur. Bizden mi?
Neyse. Şimdi aslın basın gelip onu daha sonra konuşuruz.
Çevir abi çevir, bunlar bizden değil. Git arkaya doğru, eğilemiyorum oraya.
Ya zaten ben dedim silahçıya bakarım.
Git git arkaya doğru git.
Yeni adamlar tanırım.
Oğlum.
Düzgün adamları şeye çekerim.
Git lan.
Bizim sunucuya çekeriz işte.
Evet. Artık şey çok kan RP dönüyor değil mi?
Sık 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 sık.
Yani. Hı, benzer.
Yani zevki kaçırıyor değil mi rollerin?
Bana sıkıyorlar sıkıyorlar lan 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 lan, yara aldım.
Abi girdiğim gibi vuruluyorum ya. Tadı kalmıyor.
Peşine düş abi, düş abi peşine.
Şimdi mesela yayın açsam
Oğlum tam
Bak bak gidiyor,
ikide bir böyle
gördüm.
düş düş sen, sıkalım biz bunu.
vursalar hoşuna gitmez o. Şey.
Yani.
Nereye gitti bu ya?
Neredeler?
Neyse kaydı durdurayım boşa. Şu an.